Çok teşekkür ederiz. İyi ki bizim belediye başkanımızsın.
En güzel hediyemi aldım. Başkanıma teşekkür ediyorum.
Belediyemizin yapmış olduğu bu projeden dolayı Başkanımız Metin Ural'a teşekkür ediyoruz.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Dün benim doğum günümdü. Bugün de başkanımdan bu hediyeyi almış olduğum için çok mutluyum.
Her Eve Bisiklet projesi gerçekten çok güzel ve mükemmel. Daha sağlıklı altın gibi bir şehir, Altınova.
AltınŞehirAltınova.
Çok güzel bir proje. Çünkü Altınova bu bisiklet projesine uygun. İstediğimiz yere bisikletle ulaşabiliriz. Doğayı da koruma açısından çok güzel. Egzoz emisyonu falan olsun.
Bundan sonra her yere bisikletle gitmeyi düşünüyorum. Yani artık evde durmamız için bir sebep kalmadı.
Hep yanımızda olan belediye başkanımıza teşekkür ederim.